İlaçtır benim. Acep ben ölmüş müyüm? Kız o yola düş de gel, dılo dılo yaylalar. Güleçtir benim, soyun da gir koynu. Astım kova hastalığı geçirdim. Ondan dolayı bıraktım. Yani emekli olunca bıraktım. Şekil veriyor şu anda. Babam Kore gazisiydi. Bu kaşık mesleğini bana öğretti. Onda baka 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 ben de öğrendim. Boş zamanlarımı değerlendiren dedim. Bu yüzden e, çam sakızı çoban armağanı bu kaşığı yapmaya devam ettim. Yani emekli olunca. iki bin on beşte emekli oldum. Allah nasip etti. Ondan sonra boş günlerimde bu kaşığı yapmaya başladım. Adam kayalarda özellikle. Ondan sonracığıma boş günüm su gibi geçiyor burada. Kendi işimde olduğum için. Günlük e, tam üstüne olsan iki kaşık yapabilirsin. Çünkü bu e, emekli zahmetli bir iş. Yani o yüzden zor ve incelik götüren bir iş. Bunları yaparız. Bu kaşık mesleğini bana öğretti. Onda baka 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 ben de öğrendim. Boş. Ben de bu orman yangınlarından emekli oldum işte. Helikopterde görevliydim. Ee, iki bin on beşte ayrıldım. Onun için bu işe başladık. Vakit geçsin diye. Zaten iki üç senedir nasıl geçtiğini anlayamayız. Gelmeden öğlen oldu.
Şaşırıyorlar mı siz görünce böyle?
Evet, şaşırıyorlar. Ormanları korumak zaten içimizden gelir. Burada çiğnimiz ile, yani sırtımızla su taşıdık. Yangın söndürdük burada. Çünkü bir yerde yangın olsun hemen bana sorarlar zaten telefonla Beşkonak'tan. Şu semtte derim, ben onları yönlendireyim yani. Bu görevi çok severim. Ondan sonracığıma tam anlatacaksam kısadan anlatayım.
No, oni žijou většinou.
Ee, iki sene asker.
Čas, čas. Jo.
iki euro. Bitte schön, iki euro. Deutsche Alman, ich bin Deutsch.